Değerli veliler, sevgili çocuklar, hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. dört bine yakın öğrencimizin yaz döneminde almış oldukları eğitimleri gerçekleşen bu muhteşem etkinlikle birlikte tamamlamanın haklı gururunu yaşıyoruz.
Gerçekten sayın veliler, dört bin tane sporcu. Ben bu sporcuların önümüzdeki yıl sekiz bin olmasını istiyorum. Neden? Buraya teslim edilen çocuklarımız hem ahlaklı, hem eğitimli, hem sporcu olacaklardır. Hiçbir kötülüğe bulaşmayacaklardır. Bunun için burada Karatay Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Yaz spor okulları sayesinde geleceğimiz olan çocuklarımız yeteneklerini keşfederken aynı zamanda dayanışmayı, paylaşmayı ve birlikte mücadele etmeyi de öğrenmiş oldular.
Burada bu kapanış töreninde bulunan çocuklarımızdan mutlaka ama mutlaka yedi sekiz on sene sonra bu başarıları elde etmiş, devletimizin verdiği desteklerle İstiklal Marşımızı çaldırmış, bayrağımızı göndere çektirmiş çocuklarımız olacak. Ve onların anneleri, babaları, antrenörleri, bu kursları düzenleyen Karatay Belediye Başkanımız ve Karatay Belediyesi mensuplarımız gururla seyredecekler. Bunlar hayal değil, bunlar birer gerçek.